Lenfoma e, bir lenf bezi hastalığı, e, halk arasında lenf kanseri olarak da biliniyor. E, lenf bezlerinin büyümesiyle karakterize. Halk arasında tanınırlığı giderek artıyor. Tabii bunda bu e, farkındalık günlerinin e, büyük önemi var. Hani sizin gösterdiğiniz ilgi e, ve bilgilendirme çok yönlendirici oluyor. Fark etmek önemli çünkü tedavi edilebilir bir hastalıktır. E, çünkü lenfoma dediğimiz zaman seksen taneden fazla alt tipi var ve bunlar bir seyir içinde gidiyor. E, bir kısmı tedavisiz bile izlenebiliyor. Bir kısmı daha hızlı gittiği için tedavi ihtiyacı oluyor. O yüzden e, her lenfomayı e, evet adı kanser de olsa e, korkmamak gerek. Adı kadar korkutucu olmuyor çoğu zaman. Çoğunluğu yavaş seyirli oluyor çünkü. Ama hızlı seyirli olanların da tedavisi mümkün. Ee, ama bu konuda önemli olan tabii farkındalığı arttırmak. Çünkü erken tanı erken tedaviye yol açıyor. Bu da tedavi sonuçlarının daha yüz güldürücü olmasına sebep oluyor. Adı kanser olsa bile lenfomanın e, çok alt tipi var. E, bir kısmı çok yavaş seyirli oluyor e, ve tedavisiz bile izlenebiliyor. E, hızlı seyredenlerin ise tedavi edilme oranı yüksek, yüz güldürücü sonuçlar elde edebiliyoruz. Önemli olan e, tanının doğru zamanda doğru şekilde e, doğru biyopsiyle ve patoloji raporlarıyla konmuş olması. Çünkü her alt tipin tedavisi birbirinden farklı. E, ve e, yıllarca hakikaten hastalık nüksetmeden yaşayabilen birçok hastamız oluyor lenfomada. Lenfoma bir lenf bezi hastalığı. Lenf bezi bizim bağışıklık sistemimizin doğal bir parçası esasında. O yüzden enfeksiyonla savaşırken herkesin lenf bezlerinde büyüme oluyor. Çoğu kişi bu lenf bezlerindeki büyümeyi buna bağlıyor. Yani enfeksiyon geçirdim, buna bağlı lenf bezim büyüdü diyor ve dikkate almıyor esasında. Evet, her enfeksiyonda lenf bezi büyür. Lenf bezi büyüklüğünün tek sebebi lenfoma değildir. Ama e, eğer sebat eden, devam eden, giderek büyüyen bir lenf bezi varsa muhakkak bunun bir sebebinin olması gerekir. Bu illaki lenfoma olması gerekmiyor. Yani başka bir sebebe bağlı lenf bezi büyümüş olabilir. Ama sebebini netleştirmek adına muhakkak bir doktora başvurması gerekiyor. Bu farkındalığı arttırırsak daha çok tanı koyabileceğiz. Peki hangi bulgular daha çok hani enfeksiyon değil de lenfomayı düşündürür? Bizim için gece terlemeleri önemlidir ama hangi tür terleme? Gece uykudan uyandırıp çamaşır değiştirecek kadar olan terleme. İstemsiz kilo kaybı, iştah kaybı, buna bağlı e, oluşan kilo kaybından bahsediyorum. Sebepsiz ateşler, Hiçbir sebep yok, enfeksiyon yok, lenf bezleri büyüyor ve ateş ortaya çıkıyor. Bu önemli bir bulgu. Kaşıntı önemli bir bulgudur. Sebepsiz kaşıntılar, hani alerjik döküntülü kaşıntıdan bahsetmiyorum ama sebep bulunmayan, sebat eden ve devam eden kaşıntılar da önemli bir bulgusudur. Bunlar lenfomaya spesifik değildir. Hani enfeksiyon olan bir kişide de gece terlemesi olabilir, ateş de olabilir. Ama bunlar e, enfeksiyon bir yerde no-, son bulacak ve yok olacak. E, enfeksiyonda durmasını bekleriz. Eğer devam ediyorsa muhakkak bir doktora başvurup sebebini tespit etmek gerekiyor. Tabii Türkiye'deki en büyük e, eksiğimiz esasında bu konuda bir e, veri tabanımız yok. O yüzden sıklığı çok net bilmiyoruz ama e, elimizdeki verilere dayanarak Avrupa'ya yakın bir sıklık olduğunu düşünüyoruz. Yani dünyadan çok farklı bir yerde değiliz. Dünyanın farklı ülkelerinde bazı lenfoma alt tipleri daha çok görülüyor. Türkiye o kısımda değil. Yani Avrupa'ya yakın, Batı ülkelerine yakın bir sıklığımız var ve dağılımımız da onlara çok benzer. Lenfoma e, esasında bazı alt tipleri erkeklerde daha çok görülüyor. Bazı alt tipleri kadınlarda daha çok görülüyor. Çoğunlukla ileri yaş hastalığıdır ama bazı alt tipleri spesifik olarak genç hastalarda daha sık görülür. O yüzden e, lenfomadan şüphelenmek için illaki ileri yaş olmak gerekmiyor. Genç bir hastada lenf bezi büyüklüğü de aynı şeyi işaret edebilir. Aynı şekilde ileri yaş bir hastada lenf bezi büyüklüğü araştırılması ve tanı konması gereken bir tablodur. Lenfoma evreye göre tedavi ettiğimiz bir hastalık. Dediğim gibi yavaş seyirli lenfomalar tedavisiz bile izleyebiliyoruz. Ama eğer agresif tedavi ihtiyacı olan bir lenfoma ise ne kadar erken evrede tanı koyarsak o kadar kısa süreli tedavi ediyoruz esasında. İleri evrelerde daha çok tedavi alıyor hastalar. Çünkü evrelemeye göre tedavi ediyoruz. O yüzden e, ilk şüphede doktora başvurmak ve tanıya e, sonucundan korkmadan tanıya yönelmek çok önemli bu hastalıkta. Lenfoma tedavisi tabii yıllar önce sırf kemoterapilerle başladık e, yolculuğa. Sonra immünoterapiler bir çığır açtı. E, lenfomaların iki ana tipi vardır: B hücreli ve T hücreli lenfoma. Özellikle B hücreli lenfomalarda kullandığımız hedefe yönelik bir immünoterapi ilacı tedavisini baştan sona değiştirdi. Hastaların sağ kalımını ve tedavi yanıtlarını çok arttırdı. Sonrasında da artık sırf başına, tek başına kemoterapi değil, bu hasta grubunda muhakkak immünoterapiyle beraber vermeye başladık. T hücreli lenfomalarda da hedefe yönelik tedaviler var. Başka alt tiplerde eğer e, hedef olarak koyabileceğimiz bir belirteci varsa lenfomanın, ona yönelik, hedefe yönelik ilaçlar, immünoterapiler geliştirildi. Tabii bunlar ilk başta e, dirençli hastalarda çalışmaları başladı ve giderek erken basamağa gelmeye başladı. Ve artık bir kısım hastada sırf e, akıllı ilaçlarla, immünoterapilerle tedavi ettiğimiz bir grup bile var lenfomada. Eğer o yoksa bile kemoterapinin yanına muhakkak bir immünoterapi, akıllı ilaç tedaviye ilk basamaklarda da eklemeye başladık. Bu tabii e, Tedavinin yan etkilerini azaltmanın yanında etkinliğini de arttırıcı bir faktör olarak ortaya çıktı. Dirençli hastalar için de önemli bir tedavi seçeneği haline geldi. Lenfomanın çok alt tipi var. Bir kısmı çok hızlı seyirli, bir kısmı tedavisiz izlediğimiz yavaş seyirli ya da yavaş seyirli olup tedavi ettiğimiz hastalar. Bir kısım hızlı seyirli lenfomalarda, agresif seyreden lenfomalarda ilk tedaviyi veririz. Hastalıkta yanıt aldıktan sonra, tedavi yanıtını tam olarak aldıktan sonra bir de hastalığın geri gelme riskini azaltmak için bu hastalara kendinden kendine nakil yaparız. Ee, bazı hastalıklarda, bazı alt tiplerinde ise hızlı seyirli ve agresif olmasına rağmen ilk tedaviyi veririz. Tedavi yanıtını alırız ama üzerine nakil yapmayız. Ne zaman nakil yaparız? Eğer hastalık tekrarlarsa o zaman tekrar hastalığı kontrol altına alacak bir tedavi verir. Ondan sonrasında kendinden kendine nakil yaparız. Başkasından nakil söz konusu mu? Alojenik nakil dediğimiz mümkün ama e, ilk tedavi seçeneğimiz otolog nakildir. Otolog nakilden sonra, yani kendinden kendine nakil yaptıktan sonra eğer hastalık geri gelirse dirençli hastalarda, genç, fit, bu e, tedavi kaldırabilecek hastalarda da başkasından nakil söz konusu olabiliyor. Lenfoma tedavisi çok e, gelişmeye açık esasında. Yeni ilaçlar, yeni hedefler, hedefe yönelik tedaviler lenfoma tedavisinde çığır açıyor diyebilirim hakikaten. Ee, yeni ilaçlar bizim tedavi şansımızı arttırıyor. Dirençli hasta oranını azalttığı gibi dirençli hastalarda da tedavi şansını arttırmış oluyor aynı şekilde. Ee, o yüzden e, artık hücresel tedaviler, işte C A R T tedavisi dediğimiz tedaviler söz konusu. E, bunlar da büyük e, bir e, kazanım sağlıyor lenfoma tedavisinde. E, eğer kemoterapiye dirençli bir hastaysa C A R T önemli bir seçenek haline geliyor bu hastalarda. E, bunu da muhakkak göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ama yeni hücresel tedaviler, yani bağışıklık sistemini aktive ederek hastalığı yok etme yöntemi hakikaten e, bütün lenfoma alt tiplerinde, yani vücudun kendi kendine yok etmesini sağlaması önemli bir seçenek haline geliyor. Gelecek yıllarda çok daha yüz güldürücü sonuçlar elde edeceğimizi düşünüyorum. Lenfoma, şöyle diyeyim, bir malignite, bir kanser hastalığı. Ama çok yavaş ilerleyen formu var. Yıllarca tedavisiz izlediğimiz, normal kontrollere, kalp kontrolüne, tansiyon kontrolüne gidip gelen hastalar gibi takip ettiğimiz hastalar var. Onlar ilaç kullanıyor, bizim hastalarımız kullanmıyor bir kısmı. Böyle bir grup olduğu gibi daha agresif, daha hızlı seyreden bir grup da var. Yani o hızlı giden grubun e, kronik bir hastalık haline dönmesi, yani bir tedavi ihtiyacı olacaktır bunların. Ama sonrasında takiplerinde hastalığın tekrarlamasını engelleyebilecek bir tedavi uygularsak tabii ki ondan sonrası sadece takip hastası e, durumuna gelecekler bu hastalar. Ama e, tedaviden sonra da hastalığın nüksedebileceğini bilmek gerekiyor. Bu nüks en fazla ilk iki yıl içinde görürüz. Beş yıldan sonrasında o ihtimal azalır, sıfırlanmaz ama azalır. E, o dönemde tabii çok daha rahat e, ve güvenli bir sürece geçmiş oluyoruz bu hastalarda.